Merhabalar canım arkadaşlarım, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün geziyoruz. Güzel, Seul'ün en kalabalık ve en turistlik demek doğru değil de böyle yabancıların çok sevdiği bölge var, Itaewon diye. Ve zaten etraftaki herkes genelde yabancı oluyor orada. İşte bu Türk restoranlarının da başka ülke restoranlarının olduğu yer orası. Bugün oraya gidiyoruz beraber. Bir date yapalım ya kocacığımla. Değil mi? <laughs> Kore metrosunda ne oluyor ya keyfi? Biz bugün Hannam bölgesine geldik ya ama buraya gelirken arabayla gelmek istemedik. E, çünkü Seul'ün çok merkezi bir yer olduğu için otopark sorunu olan bir yer. O kadar doğru bir karar <laughs> vermişiz ki şu an otoparkın oradayız ve bir saat kadar falan beklemeleri gerekiyor. Metroya geldik. Hadi gidelim tıpış tıpış güzel güzel gezelim arkadaşlarım. Bayağı da kalabalık ha.
Yani bu bu sokak baya şey gibi değil mi? Şişhane tarafı şey metroya git metroya gitme, gitmek için yer.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Saçına ne oldu sevgili? <laughs> Tamam.
Ha? Ha? Öyle yer gibi.
Güzel yer burası.
Ha? İstiklal Cadde'den en köşeye gidip öyle yürürken burası öyleydi.
Ben bugün kimse yoktur, rahat rahat gezeriz sandım. Bu ne? <laughs> Bu ne? Bu ne?
Fotoğraf fotoğraf çekenleri şu an Korece kullanmıyor.
<laughs>
Yabancı bence.
Hepsi yabancı mı?
Ha?
Biz şimdi Hannam bölgesinde böyle çok güzel kafeler var. Hani buraya gelelim, bir güzel kahve içelim, evde falan kahvaltımızı yapmıştık. Sonrasında da bakarız falan diyorduk. O kadar <laughs> kalabalık ki.
Yani o, o neymiş bu?
Bir yer nasıl bulacağımıza dair şu an bir fikrim yok. Neyse dolanacağız, bakacağız birazcık, sokakları gezeceğiz. Neden herkes dışarıda? Bana bunu anlatın. Neden herkes dışarıda?
Onları Chuseok'ta şey eve gitmedi mi?
Sizin aileniz yok mu? Çocuklar neden ailenizle beraber gezmiyorsunuz? <laughs> Şu sıra arkadaşlar. Şuraya girmek için olan sıra. Şimdi şu arkamda gördüğünüz mekan var ya, mesela gayet şık ve güzel gözüküyor değil mi? Bir de tam karşısına bakalım.
Gerçekten bu mahalle çok eski bir mahalle ama işte bu küçük butikler, mağazalar, yemek yerleri, cafeler hepsi böyle aşırı derecede lüks olan da bir yer. Yani hem en pahalı bölgelerden biri, işte bu bir tık daha arka tarafında bu birçok ünlü insanın yaşadığı evler de var. Tabii ki de hepsi böyle yerler yaşamıyor. Ama bunların içinde bu aynı sokakta, yani sokağın bir tarafı böyle güzelken bir tarafının böyle bize bakınca eski gibi gözükmesi böyle farklı hissettiriyor. Ama siz ne düşünüyorsunuz tabii bilemedim.
Bu bayağı eski. Üstünde var ya. Bunları bakınca bayağı eski duruyor.
Hı hı. Evet, bayağı eski duruyor yani gerçekten.
그래. <laughs> Güzel. Yemeğe gidelim. Merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben Deniz.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Görüşürüz. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Orada merhaba yazıyor ya.
Burada merhaba yazıyor.
Ankara. Ankara, Ankara. İstanbul nerede?
<laughs> İstanbul nerede?
Bunun, bunun basınca hemen polisi geliyor.
Basayım mı?
Hani basma, basma, basma.
Basayım. <laughs> Nasıl korkuyor? Arkadaşlar buna basınca polis geliyor. Acil bir durum. Acil butonu gibi düşünebilirsiniz. Acil bir durum olduğunu düşünürsünüz. Basıyorsunuz polis geliyor. Basayım.
He, basma, basma.
Saçımdan ne çektim be? <laughs> Itaewon, ay saçıma. Itaewon'un gece hayatı meşhurdur arkadaşlar. O yüzden de şu anlara başladı sesler yükselmeye, <laughs> içeriye sizi davet etmelere falan.
Evet.
Bakın ışığım bile gitti yani. Böyle güzel bir yerdir burası. Biz şimdi bir şeyler yiyip sonra belki bir iki kadeh bir şey içeriz diye bir yere geçeriz. Çok karardım, beni görebiliyor musunuz? Gör göremiyorsunuz. <laughs> Her yerim mavi ışık.
Beni de göremiyor. Ha. <laughs> O zaman böyle gelince yeşil ışık mı olacak?
Şura yüzünden. Ne yiyelim?
Aa, kebap yiyelim.
Oo. Oo.
Eee.
Hadi bakalım.
Jesus ayran buradan yapıyor diyor.
Hadi bakalım.
İskender kebap istedim ama
Ben seni İskender kebap yemeye getirmeyeceğim ama İskender kebap kalmamış. Arka fonda da ve duyduklarınızdan da anladığınız üzere biz Türk restoranına geldik arkadaşlar. İnşallah güzeldir ve bir hayal kırıklığına uğramam. Çok merak ediyorum ne olacak. Ben dürüm olarak istedim. Deniz normal porsiyon olarak istedi. Deneyeceğiz ve göreceğiz.
burada İskender kebap yokmuş. Tükendimmiş. Bir de ayran kendi yapıyormuş. O güzel bence.
<laughs> Bakalım tadı nasılmış. <laughs>
Evet. Yani bu Adana kebabın bence yurt dışından getirebiliyor.
Yok canım, burada yapıyordur Adana kebabı. Niye yurt dışına gitsin?
Ha öyle mi? Evet.
Yapmakta ne var?
Hı, tamam. Ben şey, şey sandım ama. 그 İskender kebap söylerse İskender'in üstüne bu biraz onun biraz o Türkiye'deki tadı gelir, gelir mi diye düşündüm.
Evet. Hı.
Ondan biraz emin değildim ama neyse yok.
Zaten yokmuş. <laughs> Biri benim kocama İskender kebap yapsın, çok rica ediyorum. Bizi çağırsın, biz de gelelim ne olursunuz. <laughs> Mahvoldu bu adam.
<laughs>
Ne pilav üstü? Ne? Adana? Ha, tavuk. Yapacağım sana pilav üstü tavuk. Söz veriyorum.
O zaman bu arabada getireceksin mi?
Yapacağım. Ay, <laughs> ara nasıl getireyim sana ya?
Ara Arabadan yapmak gerekiyor o zaman.
Evde yaparım ben sana.
<laughs>
Nohutunuz var mı? Kore'deki arkadaşlar bana nohut lazım.
Bence var ya.
Bilmem, hiç bakmadım Kore'de nohut var mı?
O 병아리 콩 먼저 돼. O böyle içeri vardı. Kupang'dan satıyor.
kırk iki bin mi?
어?
beş yüz altı tane mi?
altı
<laughs> üç kilo mu? Ne yaptık üç kiloya?
Ha, üç kilo. beş yüz iki tane. bir kilo.
Aa, nohut varmış.
Satıyor mu?
Aa, Kore'de nohut varmış. Bilmiyordum. İyi tamam, sana yapacağım yapacağım. Sakin ol. Ama birazcık rengi farklı gibi, onu anlamadım.
Kore ürün.
Böyle nohut mu var ya? Böyle nohut mu var ya?
Bak Hmm, burası böyle de var. Ayran var ama şey yok.
E, bardak mı yok?
Bardak yok.
Tamam, isterim ki. Ben buraya daha önce hiç gelmemiştim bu arada Alfredo markasına. Sadece e, fırın tarafına bir kere Gizem'le de denemiştik. E, burayı da bir arkadaşım önerdi. O burada çalışıyor. O yüzden onun önerisiyle geldim. İnşallah hayal kırıklığına uğramam. Vallahi çok üzülürüm yani. Uğrarsan da Medi seni öldürürüm. Buradan başta iletiyorum. <laughs> Bakalım nasıl. Güzel gözüküyor. Yani kokusu güzel bence.
Yani güzel.
Ben dürüm istedim. Deniz porsiyon istedi ve bir de ayranımız var.
Afiyet olsun.
Can. Hmm. Biraz ekşi gibi. Sen sevmeyebilirsin. Biraz ekşi bir ayran.
Ben tanıdığım ayran ile farklı.
Evet, bu açık ayran gibi birazcık ekşi bir ayran. Hoş. Al bakalım. Bu arada ne kadar ödedik diye merak ederseniz bir porsiyon, bir dürüm, bir ayrana otuz dört bin won ödedik. Soğan çıkar demeyi unuttum.
Ye ye soğan ye.
Şimdi turşu da var.
Ha.
Daha etine gelmedim şu an, salatasını yedim. Güzel.
Güzel.
Medicim teşekkür ediyorum tavsiyen için. <laughs> Yenilebilir seviyede, evet güzel. Ben bir kere başka bir Türk restoran deneyimim var. Eti aşırı derecede kokuyordu. Çok kötüydü. Hiçbir şey yememiştim. Çarpıldı. <laughs> Ama gerçekten kokuyordu. Yememiştim. Bunun eti güzel. Tavuk kokmuyor. Onu beğendim. Ekmek de kendi yaptıkları pideden seçtim. O da güzel.
Tam Türkiye tadı değil de yine de güzel.
Şimdi size <laughs> Deniz'in pilav için olan yorumunu söylüyorum. Dedi ki sen daha güzel yapıyorsun. Pilav olmamış. Pilav aşırı derece lapa. O, evet pilav olmamış ama et kokmuyor. Benim için önemli olan nokta o. Et kokmuyor.
Yani pilav normal Kore pilav gibi.
Evet gerçekten normal Kore pilav gibi. Çok lapa yani. Acaba Koreliler öyle seviyor diye mi?
Olabilir. Burada Korelilerin çok geliyor.
Koreliler çok yer ama sonuçta bu Türk yemeği doğru koymak bence daha önemli. Kolay gelsin. Sevgilim, Türk yemeği hakkındaki düşünceleri alalım.
O da başka da bir şey, bir şey gerekiyor mu?
Başka bir şey gerekmiyor.
Evet.
Yeterli cevabı verdim.
<laughs>
Tebrik ediyorum.
Biz e, Jack Daniels'ın barına geldik. Viski şat attım, şu an içim yanıyor. Konuşamıyorum arkadaşlarım sizinle. Güzel, keyifli bir yere geldik ama çok ses olacağı için büyük ihtimalle konuşamayacağız.
Ne dedin? Ne dedin?
Çıkınca konuşalım. Fotoğraf çekmeye geldik. <laughs>
Çekelim. Ne çekelim? Nasıl çekelim?
Hadi bakalım seçelim. Ya bunu kesinlikle istiyorum.
Ee.
Başka? Bunu çok beğendim ilkini. Hepsi gözlüklü. Gözlüksüz iki tane çekmişim. Niye öyle yaptım ya?
<laughs>
Ya çok tatlı oldu. <laughs> Şu fotoğrafa bayıldım. Bir tane fotoğrafımızı buraya asmaya karar verdik.
Atayım mı?
<laughs> Hadi bakalım as, nereye asacaksın? <laughs> Çok tatlı oldu bence. <laughs> Gelirseniz Itaewon'da bizim fotoğrafımızı bulabilirsiniz. Şurada biz varız. <laughs> Ben size bugün kombinimi gösterdim mi? Bugün hiç fotoğraf çekmedim, unuttum. Yapacak bir şey yok.
Bu da yok.
Evet ya, poşet de koyacak. Size bugün birazcık böyle Kore'nin gece hayatını birazcık gösterdim.
İtewon hayatını.
Itaewon hayatını birazcık gösterdim. Etrafımız gerçekten yabancılarla doluydu. Çünkü burada çok fazla yabancı var. E artık da saat de birazcık geç oldu.
Bu arada yabancı geliyor, yabancı geliyor.
Bugünü burada <laughs> Bugünü burada bitirelim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Çıkalım.
Eğlendiniz inşallah. Abone oldunuz inşallah. Beğendiniz inşallah.
Oldu oldu. Hı.